Mustafa Kemal'i düşünüyorum, yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri, altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Kavuşmanın zor olduğu, özlemlerin hasrete vardığı günleri yaşıyoruz. Yaptıkların düşüncelerimizde, değerin kalbimizde hiçbir zaman bitmeyecektir atam.
Nasıl söylerim öldüğümü, nasıl Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstüne, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir. Geçmiş durmuş tahta başında, Atatürk'üm ders verir.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Nasıl söylerim?
Hiç gülmedi yüzün savaş meydanlarında bizi güldürmek için. Gözyaşlarımız sel oldu her gün yaşaman için. Atam.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstüne, kapı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl başında yeni şapkası. Yola çıkmış yürümüş yürümüş kalabalık arkasında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?
Işık vurmuş yüzümüze, Atatürk'üm bakıyor. Çeki düzen verelim kendimize.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliğidir. Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı. Milletimize içimiz yanarak bu tarife sığmayan kaybından dolayı en derin taziyelerimizi sunarız. Kederlerimizin tesellisini ancak ve ancak onun büyük eserine bağlılıkta ve aziz vatanımızın hizmetinde ararız. Ölmez olan onun büyük eseri Cumhuriyet Türkiye'sidir. Kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin. Türk milleti, sen sağ ol.